T S K'nın hazır olduğuna dair açıklamasıyla ilgili Türk askeri de burada olacak mı? İşte tam bu noktada görev gücü devreye giriyor.
Milli Savunma Bakanlığı Gazze ateşkesi hakkında yaptığı açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her türlü göreve hazır olduğunu belirtti. Peki Türkiye nasıl bir rol oynayacak? Gazeteci Bedrettin Bölükbaşı'na soracağız.
Görev gücü Gazze Anlaşması'nın özellikle birinci aşaması için oluşturulan bir mekanizma. Rehine teslimi özelinde iki ana görevden bahsedebiliriz. Gazze'de ölen İsrail rehinelerin cenazeleri aranacak ve bu cenazeler çıkarılarak İsrail'e ulaştırılacak. Hamas bazı cenazelerin çıkarılmasının zaman alabileceğini ifade ediyor. İşte tam bu noktada görev gücü devreye giriyor. Daha merkezi, daha asıl olan bir vazifesi var. Cenazelerini bulduktan sonra dağılmayacak, uzun soluklu bir görev üstlenecek. Yani ateşkesi denetleyecek bir nevi.
Hı hı.
A B D İsrail'deki bu görev gücüne iki yüz asker sevk edecek ve sevkiyatlar başladı şu an. Tabii bu da bizi şuraya getiriyor. Türk askeri de burada olacak mı? İşin T S K'yı ilgilendirecek bir askeri boyutu gayet tabii ortaya çıkabilir. Görev gücüyle ilgili çok fazla bir şey bilinmiyor bu aşamada ama barış gücüyle ilgili kesin olan bir şey var ki görev gücü koordine edecek. Türkiye'nin de muhtemelen katılacağı barış gücü Türk askerleriyle birlikte Gazze toprakları içerisinde faaliyet gösterecektir. İsrail bu durumdan memnun değil. Bunun yanında şu da söyleniyor ama kabul etmek zorundayız. Çünkü Türkiye anlaşmanın kilidini açan taraf oldu. Türkiye hem insani hem de askeri meselelerde Gazze dosyasında daha da adından söz ettirmeye devam edecektir.